İyi günler. Ben Tektaş İlaçlama ekip sorumlusu İsmail Akdoğan. Yeniden merhabalar. Jel uygulamasını anlattığım gibi bugün de size pulverizasyon uygulamasını anlatacağım. Pulverizasyon uygulaması sıvı uygulama dediğimiz yüzeysel ilaçlama türüdür. Yüzeysel ilaçlamada dikkat etmemiz gereken husus, ilaçlama yapıldığı anda müşterilerimiz evde bulunabilir. Herhangi bir kokudan, herhangi bir ilaçtan etkilenmeden günlerini geçirebilirler. Bu ilaçlamanın etkileri şöyle yaparak anlatayım ben size. İlaç yapmama yaparken yapmamız gereken şey, genellikle duvar kenarlarına yapıp insanların ulaşamayacağı ama bizim uzman ekip olarak ulaşabileceğimiz, bildiğimiz noktalarda ilacı temas ettirmek, böceklerin geçiş noktalarını bulmak. Tabii ki bunu herkes bulamaz ama biz bulabiliriz çünkü biz uzmanlaşmış bir ekibiz. Bu şekilde duvar kenarlarını, çatlaklarını yaparak ilaçlıyoruz. Bu ilacın özelliği 3-4 ay kalmasıdır silinmediği sürece. Eğer silinirse tabii ki silindiği anda her şey silindiği gibi etkisini kaybetmektedir. Ama biz müşterilerimize doğal olarak 3-4 ay evlerini silmeden duramayacakları için 2 günlük bir müsaade istiyoruz ki evlerini silmesinler. Kuru temizlik yine yapabilirler ama ıslak temizlik yapmamalarını kesinlikle tavsiye ediyoruz. Çünkü 2 gece boyunca böcekler çıktığında temas edip bu ilacın etkisini göstermesini istiyoruz. Bu ilaçlamanın şekli de bu şekildedir. Teşekkür ederim.